Biz size eşlik ediyoruz.
Teşekkür ederim yavrum.
Sağ olun.
Seneler sonra anılmak çok tatlı bir şey.
Onur duydum. Onur duydum. Sağ olun.
Size çok teşekkür ederim. Böyle bir günde beni mutlu ettiniz. 60 sene sonra hatırlanmak çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim. Herkese ayrı ayrı.
Benim babam çok farklı bir insandı. Yaşadığım sürece hep her şey bir heyecandı. Hep yeni şeyler üretirdi.
Bir de aynı zamanda Atilla Hülagü'nün bir fotoğrafı vardır. Çok güzeldir. O güzel denizci üniformasıyla beraber esas duruşta nöbet tutuyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün başucunda.
Aslında rahmetli Hülagü'nün burada bu attığı adımın içini en güzel annemiz tarif etti. Yani insan sevgisi, hayvan sevgisi, doğa sevgisi. O hayal gücünü de bence oradan alıyordu ve onu çok sıcak bir şekilde ispat etmişti. Bize ne görev düşüyor? Kesinlikle bu dünyayı korumak, canlıları, yaşamı, doğayı korumak. Gerçekten bu şehri bu anlamda kötü uygulamalardan ya da kötü akıllardan bu şehri Allah korusun. Tabii ki hep beraber de koruyacağız. Denizden elini uzatan Hülagü'nün muhteşem bir iz olacağını hissediyorum şu anda. Bunu doğru yerde, doğru biçimiyle, biçimlenmesiyle en doğru sanatçının elinden çıkarak gerçekleştirmemiz şarttır diye düşünüyorum. Buna hemen çalışmalıyız. Heyecanla.